İsrail, rehineleri aramak için Gazze'ye karadan girdi. Süper hızlı tren ile İstanbul-Ankara arası seksen dakikaya inecek. Şırnak'ın Gabar Dağı bölgesinde günlük petrol üretimi yirmi beş bin varile ulaştı. T P A O, hedefin yıl sonuna kadar günlük otuz beş bin varil, iki bin yirmi dört sonunda ise yüz bin varil üretim olduğunu belirtti. İlaç devi Roche, Telavant Holding'i yedi nokta bir milyar dolara satın alıyor. Bitcoin'de yüz gün sonra bir ilk, otuz bir bin doları gördü. Emekliye beş bin lira ikramiye meclise geliyor. Yarın görüşülmesi beklenen beş bin liralık emekli ikramiyesinin ise Kasım ayında hesaplarda olması bekleniyor. Edirne'de bir evin bahçesinde ve içerisinde toplanan yüz kaçak göçmen, bekçiler tarafından fark edilerek yakalandı. Göçmenler, işlemlerinin ardından ülkelerine geri gönderilmek üzere Edirne İl Göç İdaresi'ne teslim edilecek. Emirdağ'da kaza. Emirdağ'da iki aracın çarpışması sonucu yaşanan kazada iki kişi yaralanırken, kazada otomobillerden birisi takla atıp ters dönerek durabildi. Afyon'da ebeveynlere dijital dünya anlatılacak. Afyonkarahisar'da ebeveyn, öğretmen ve öğrenci olarak üç ana başlıkta çalışmalar yapacaklarını söylendi. Afyonkarahisar'ın Bayat ilçesinde meydana gelen kazada minibüsün kamyonete çarpması sonucu üç kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Mersin Yenişehir Belediyesi, Almanya'daki kardeş belediyesini ağırladı. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi A grubu üçüncü hafta maçında yarın Almanya'nın Bayern Münih ekibini konuk edecek.
Belçika'da Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Büyükelçiliği'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl kutlamaları kapsamında Brüksel Kraliyet Konservatuvarı Salonu'nda düzenlenen konserde Arp Anatolia grubu Belçikalı izleyicileriyle buluştu. Anadolu kültüründe yer alan değişik çalgılarla konser veren Arp Anatolia grubu farklı türde eserler seslendirdi.
Sayın Büyükelçilerim, değerli konuklar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü kutlamaları kapsamında düzenlenen Arp Anatolia konserine hoş geldiniz.
İzleyenleri tarihsel ve Anadolu'nun değişik yöreleri arasında yolculuğa çıkaran sanatçıların performansı dinleyenlerin beğenisini topladı. Konserde seslendirilen eserlerin öncesinde o eserlerle ilgili hikayeler de anlatıldı.
Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsüyle başlayıp Kayseri'den Gesi Bağları, Beyaz Giyme Toz Olur türküsüyle süren konserde Yunus Emre'nin ilahisi Gel Gör Beni Aşk Neylediği seslendiren sanatçılar Gaziantep, Hatay, Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi ve Afyonkarahisar yöresinden Emirdağ türküsü, Karahisar Kalesi türküsü ile konsere devam ettiler.
En önemli ozanlarından birisidir Aşık Veysel. yedi yaşında yakalandığı çiçek hastalığı nedeniyle iki gözünü kaybeden ozanın yaşamı bu tarihten itibaren, bu yaşından itibaren değişmeye başlamıştır. Babasının kendisine aldığı bağlamayı öğrenir, çalıp söylemeye başlar. ellili yaşlara geldiğinde Türkiye'nin köy çocuklarını okutmak için e, geliştirdiği, hayata geçirdiği önemli eğitim projelerinden birisi olan köy enstitülerinde bağlama eğitmenliği yapmaya başlar Aşık Veysel. Türkiye repertuarına eşsiz türküler kazandıran Aşık Veysel yetmiş sekiz yaşında e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında hayata gözlerini yumar. UNESCO'nun iki bin yirmi üç yılı UNESCO tarafından Aşık Veysel'i anma ve kutlama yılı olarak kabul edilmiş. Böyle bir, e, önemli bir değer Aşık Veysel. Onun çiçeklerin diliyle seslendiği bir türküsünü, biraz önce çaldığımız türküyü, Batı Toroslar'da yaşayan Yörüklerin yorumuyla bir yörük sazı olan üç telli bağlamayla sundu sizlere. Binlerce yıllık derin köklere sahip Anadolu kültürünün süzülerek günümüze kadar ulaşan o eşsiz tınılarından oluşan Arp Anatolia konserine hepiniz tek tek hoş geldiniz. Welcome to our country.
Arp Anatolia'nın oluşturduğu muhteşem üçlü konserde izleyenleri farklı yörelerde gezintiye çıkardı. Program sonunda seyirciler sanatçıları ayakta alkışlayarak unutulmaz geceye damga vurdular.
Brüksel Kraliyet Konservatuarı Salonu'nda konser sonunda Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Büyükelçiliği tarafından resepsiyon verildi ve hoş sohbetler yapıldı.
Belçika Saadet Partisi Brüksel Temsilciliği hafta sonu kahvaltı ve basın toplantısı düzenledi. Belçika Saadet Partisi Brüksel Temsilciliği binasında sabah kahvaltısı ve basın toplantısına Türkiye yirmi sekizinci dönem Saadet Partisi Bursa Milletvekili Mehmet Atmaca, Saadet Partisi Brüksel Bölge Temsilciliği Başkanı Hasan Yavuz Uzun, Saadet Partisi Anvers, Flaman Bölge Temsilcisi Safa Şenel, Saadet Partisi Brüksel Bölgesi Halkla İlişkiler ve S T K Başkanı Muharrem Bozçal, Saadet Partili üye ve vatandaşlar ve Belçika yerel basını katıldılar. Bursa Milletvekili Mehmet Atmaca, geçtiğimiz genel seçimlerini değerlendirdi ve genel seçimde neden ittifak olduk diyerek açıklamalarda bulundu.
Cumhur İttifakı AK Parti'nin yönetimi ve AK Parti'nin programını hayata geçirme adına yapılan bir birliktelikti. Net İttifakı öyle değil. Yani Cumhur İttifakı'nı oluşturan diğer partiler ne programa müdahiller ne yönetime ortaklar. O yüzden bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. O yüzden bu çok kıymetliydi. Ve bu manada bizim e, özellikle Milli Görüş camiasını, e, Saadet Partili kardeşlerimizi e, çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Çünkü tarihte ilk defa kendi amblemimizle bir seçime girmedik. Ama buna, buna rağmen hiç çekinmeden C H P amblemi altına oy basmayı kabullendiler. Bu gerçekten büyük bir erdem ve bunu anlamış olmanın getirdiği bir sonuç.
Ayrıca Orta Doğu'daki İsrail-Filistin savaşında Kudüs kırmızı çizgimizdir dedi.
Biz bu noktaya gelişi çok sürpriz görmedik. Bu beklenen bir sonuçtu. Yazılan bir senaryonun o bir bölümüdür bu oynanan.
Burada maalesef ülkemizin de çok büyük veballeri ve sorumlulukları vardır. iki bin yılında Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın açıkladığı Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında işlenen bir olaydır bu. yirmi iki ülkenin haritası değişecek dendi. Ve biz bu Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduk. İşte bu harita değişimleridir bunlar. Yetmedi. İşte Irak'ın işgaline biz destek verdik. Suriye'nin, Libya'nın dağılmasına biz destek verdik. Mavi Marmara olayında İsrail'le anlaştık ve İsrail'le biz daha Kudüs başkent değilken Kudüs hükümeti olarak onlarla anlaşma yaptık. Kudüs başkent ilan edildi sonra e, Cumhurbaşkanımız İslam ülkeleri Cumhurbaşkanlarını davet ederek bir toplantı yapıldı. Herkes heyecanla bekliyor ki bunu kabul etmiyoruz diyecek. Kalktı dedi ki o zaman Doğu Kudüs Müslümanlarındır. İlk defa biz Kudüs'ün doğusu batısı olduğunu o zaman duyduk. Buraya Kudüs'ün doğusu batısı mı vardı? Yani Kudüs'ün İsrail'in başkenti olduğunu kabul ettiler. Bütün bu süreçlerdir olayı bu noktaya getiren. Ve bu İsrail'e verilen bu güç, İsrail'in güvenliğini tehdit edecek bütün unsurlar ortadan kaldırılarak bu tür bir operasyon yapma cesaretini bulmuş oldular. Son on altı yıldır Gazze'de yaşananlar açık bir hapishanenin dışı dışında açık bir işkencehaneye dönüşmüş bir yer orası yani. Normal hayatın sürdürülebilmesi mümkün olmayan bir hale gelmiş. Her türlü ambargoya maruz bir yer ve ister istemez bir patlamadır aslında o. Yani yaşananlara bir isyandır. Şu anki en büyük mantıksızlık şu, Hamas terör örgütü tamam ama siz Filistinlere vuruyorsunuz ve Filistinlilerin şehirlerini yıkıyorsunuz.
Kendi topraklarımızda.
Yani bunun, bunun kabul edilebilir hiçbir tarafı yok. İslam ülkelerinin de artık e, hala maalesef hepsi işbirlikçi ve herkes bin dokuz yüz altmış yedi diye bir sınırı tarif ediyor. Ya bizim sınır tartışacak halimiz şu an yok. Bu tür davranış kabiliyetine sahip bir ülke devlet olamaz ya. Bunu devlet kabul etmek bile bir kere değil. Yani her istediğini yapan, uluslararası hiçbir kuralı kabul etmeyen, insan hakkı diye bir şeyi hiç kabul, kabul etmeyen, bütün temel ihtiyaçlarını yasak koyan bir anlayış ya bu insanları açık açık ölüme E, itmek demek bu. Anlayışın devlet olması çok büyük bir sorun. Ama onun o, o, o yani bunda da ben bilinçaltı insanları o durumu kabullendirme çabası görüyorum. Yani İsrail'in varlığının kabullenmesini e, sağladıklarını düşünüyorum. Artık e, yani adaleti savunan, hakkı savunan hiçbir anlayışın bugün söz söyleme yeri değildir. Artık icraat yapma dönemidir. Artık gerek gerek gerekirse fiziki müdahalelerinde olması gerekir diye ben düşünüyorum.
Belçika'nın başkenti Brüksel'de Avrupa Birliği kurumlarına ev sahipliği yapan Schuman Meydanı'nda Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Yüzlerce kişi İsrail'in saldırılarına karşı Filistin halkına destek verilmesini talep etti. Gösteride Avrupa Birliği, İsrail'in soykırım yapmasına izin vermekle suçlandı ve Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in adı protesto edildi. Göstericiler Gazze'de acil ateşkes sağlanması ve Filistinlilere insani yardım ulaştırılması taleplerini dile getirdi. Belçikalı göstericiler Avrupa Birliği'nden Filistin'e mali destek ve adaletin sağlanmasını istedi.
Free, free Palestine! Free, free, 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 Palestine! Allô? Ça va? J'ai été interpellée par une, par une dame. Elle me dit, euh, tu me connais pas? J'ai dit non, elle me dit, moi, c'est ta maman, c'est la tante de Bilal, je crois, le mari d'Hajar.
Hein, ça marche? Israël!